Evet evet geldim ben şimdi. Şirketin önündeyim. Yok, siz gelin isterseniz. Aha, tamam.
Hayırdır Sıla?
Sizinle birlikte güzel hatırlayacağımız bir gün geçirelim istedim.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu?
Son zamanlarda istemeden de olsa can sıkıcı şeyler yaşadık. Birbirimizi iyi hatırlayalım istiyorum.
Ne demek şimdi bu? Bir yere mi gidiyorsun?
Hayır ama hani boşanıyoruz ya.
Sıla ne gerek var şimdi buna? <laughs> Yani gören de bir daha hayat boyu bir araya gelemeyeceğiz diye düşünür.
Hadi ama Tarık Bey. Ya alt tarafı küçük bir sürpriz yapmak istedim size.
Diyorsun. E peki öyle olsun o zaman. Bak normalde sürprizleri pek sevmem. Ama bu ilgimi çekti. Hadi atla arabaya.
Ee Meltemcim? Kendine o kadar güveniyorsun demek. Tarık'ın yemek teklifini kabul etmediğine göre.
Aynen öyle. Biliyor musun Buse? Bence benim bu zamana kadarki en büyük sorunum çok fazla istekli görünmekti. Artık bitti.
Tarık'ın sağ solu belli olmaz demedi deme. Sen dün bana kesin cevap vermedin diye yemeğe gelmemezlik yapmasın. Bak Meltem, onca saç makyaj boşa gider vallahi.
Saçmalama. Saçmalama Buse Allah aşkına. Kendi aradı diyorum. Yemeğe gitmek istediğini söyledi. Hem boş ver. Kendini böyle ağırdan satmak iyidir.
İyi. Öyle olsun bakalım.
Neyse. Ben bir arayayım o zaman Tarık'ı ya. Hem yemek teklifini kabul ettiğimi söylerim. Hem de gerekirse şöyle biraz yumuşarım.